Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. E, Trabzonspor transferde frene basmış gibi görünse de arkadaşlar, perde arkasında aslında görüşmelerini ve birçok transferi de bitirmek gayreti içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Ama bazılarında takıldığı doğrudur. E, yurt dışı basınında inanılmaz bir iddia var. Trabzonspor'un bir transferi bitirdiği iddiası var. Yurt dışı basını yazdı. Bunun detaylarını paylaşacağız. Yine Belçika basınında bir iddia. Trabzonspor yeni bir on numarayla görüşmelere başladığı iddiası var. Bunun dışında Trabzonspor'da ayrılıklar devam ediyor. Bir futbolcunun daha menajeri fesih görüşmesi için Trabzon'a çağrıldı. Bu detayları bu videomuzun içerisinde paylaşacağız. Videomuzun hemen başında yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Biliyorsunuz bugün on beş Temmuz iki bin on altı yılında çok önemli bir badire atlattık. Ee, ülkemizin birliği adına biliyorsunuz bir e, kalkışma vardı. E, bir darbe girişimi vardı ve burada şehitlerimiz var, gazilerimiz var. Bugün yıl dönümü, şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Gazilerimize de minnet duygularımızı, e, aşı, e, minnet duygularımızı paylaşıyorum. Çünkü Türk milletinin en azından kenetlenmesini çok net bir şekilde e, tüm dünyaya gösterdiğimiz bir e, olaydı bu. Bugün de bunun yıl dönümü. E, bunu da en azından e, yıl dönümünü de kutlamak istedim bu videonun başında. Geçelim Trabzonspor'la ilgili detaylar arkadaşlar. Trabzonspor'da önce şunu söyleyelim. Abdullah Avcı'nın son hazırlık maçı sonrasında biliyorsunuz bir rotasyon oyuncusu, bir fırsat transferi, bir sağ bek yerli oyuncu alabiliriz ifadesinden sonra yavaş yavaş bazı isimler gündeme geldi. Bunlardan biri Mustafa Eskihellaç, diğeri Bünyamin Balcı. Yine başka isimler de var Trabzonspor'un gündemine gelen ama Mustafa Eskihellaç Trabzonlu bir oyuncu. Trabzonspor'da oynamayı çok istiyor. Kulüple daima diyalog içerisinde. En son biliyorsunuz Abdullah Avcı'nın önüne kadar isimin geldiğini sizlere söylemiştik. Bu isim şöyle söyleyelim, Bünyamin Balcı'dan biraz daha önde. Nasıl önde? Hem Trabzonlu olması sebebiyle hem iki üç mevkide oynama özelliğine sahip olması onu bir adım daha öne taşıyor. Bir, para konusunu asla sorun etmez. İki, en büyük hayali Trabzonspor forması giymek. Abdullah Avcı'nın iki dudağın arasından çıkacak evet sözüyle birlikte oyuncu gelip imza atmaya hazır. Ama burada tabii Gaziantep cephesinde de bir yıllık kontratı var. Oyuncu ya beni gönderin diyor ya da benim kontratımı uzatın. sekiz yüz bin euro aylık, e, yıllık bir beklentisi var. Yani yıllık maaşı sekiz yüz bin euro civarında bir rakam beklentisi var. E, haliyle oyuncu buraya gelmek için Trabzonspor'un cevabını bekliyor. Bünyamin'den biraz daha önde gibi görünüyor ama dediğimiz gibi burada kararı Abdullah Avcı verecek. Sağ bek, sol bek, sağ açık. Sol açıkta oynayabilen, rotasyonlu bir, e, rotasyonda kullanılabilecek bir oyuncu. yirmi yedi yaşında. Daha önce e, yine Süper Lig'de oynadığı kulüpler var. O anlamda tecrübesi de var. Burada Düzyurt, e, Trabzon'un Düzyurt takımından futbola başladı. Oradan sonra yavaş yavaş kademeleri, basamakları tek tek çıkan bir isim. Ağırlık İbre Mustafa Eskihellaç'tan yana görünüyor ama başka alternatif isimlerin de yine listede olduğunu sizlere ifade etmiş olalım. Bu arada Meunier konusunda önemli bir hafta. Biliyorsunuz yirmi Temmuz itibariyle oyuncunun sözleşmesindeki serbest kalır maddesi aktifliğini kaybediyor. Yani ortadan kaybolacak. Ve gelen teklifler var mı yok mu bunu çok kulüp bilmez arkadaşlar. Bu oyuncuyla menajer arasındadır. Neden? Çünkü kulübü bağlayan bir nokta yok. E, oyuncu ben gidiyorum, şu takım bana teklif getirdi dediği anda gider. Monaco, Lyon iddiaları vardı. İki tane Yunanistan takımının teklifini menajerinin reddettiğini biliyoruz. E, bu haftaya kadar bir, bir takım dedikodular da çıkacak, bir takım iddialar da ortaya atılacak ama yirmi Temmuz'dan itibaren en azından oyuncu on sekizinde Trabzon'a geldiği anda e, bir anlamda dedikodular da sona ermiş olacak ya da iddialar e, gündemde tamamen düşmüş olacak. Çünkü yeniden bir sağ bek aramak, sağ bek bulmak ki e, biliyorsunuz Roma'nın e, sağ bekiyle Trabzonspor daha önce de ilgilenmişti Kazdrop'la. Eğer Meunier giderse Trabzonspor o açığı Kazdrop'la kapatmayı planladığını da sizlere söylemiştik. Bir yıl daha kontratı var. Geçen yıl on sekiz maçta forma giydi lig açısından. Genel anlamda yirmi sekiz maçta forma şansı buldu. Hani geçen yıl özelinde çok fazla da lig açısından fazla müsabaka oynamadığını da en azından sizlere söylemiş olalım. Ve tabii Meunier konusu da artık önümüzdeki haftadan itibaren inşallah Trabzonspor'un gündeminden çıkar. Yeniden sil baştan, çünkü geldiği altı ay içinde önemli katkılar sundu. İnşallah aynı katkıları sunmaya yeni sezon içerisinde de devam eder diye düşünüyoruz. Geçelim bir başka konuya. Trabzonspor'da bir ayrılık daha kapıda. Oyuncunun menajeri e, Trabzon'a çağrıldı. Lahtimi'yi kastediyoruz. Lahtimi biliyorsunuz Trabzonspor aslında genç ama büyük umutlarla transfer edilmişti. İşte gelişim kaydederse Trabzonspor'a uzun yıllar hizmet eder dedik. altı yüz elli bin euroya bonservis bedeliyle aldık. Çok fazla şans bulduğuna inanmıyorum. Galatasaray maçında alın Lahtimi'yi görün diyerek Abdullah Avcı'nın çok önemli bir müsabakada on birde şans verdiğini hatırlıyorum. Ama onun dışında beş dakika, onar dakika, yirmişer dakikalık e, maçlarda forma şansı buldu. dört yüz bin euroluk bir opsiyonu vardı. Gittiği kiralık gittiği takım bu opsiyonu kullanmadığını sizlere söyleyelim arkadaşlar. Evet, bu arada tabii böyle yan tarafta da bir inşaat çalışması var cemiyetin hemen yanında. Biz konuşmaya başlayınca böyle birden şey gürültü yapmaya başlıyorlar. Umarım çok sizi ses rahatsız etmiyordur. Ben tabii sesi biraz bas, bastırmak adına biraz daha yoğun konuşacağımı sizlere söyleyelim.
Lahtimi'nin menajeri Trabzon'a çağrıldı. dört yüz bin euroluk opsiyonu kullanmamıştı kiralık gittiği takım. E, Lahtimi'nin menajeri gelecek. Muhtemelen bir fesih olacak. E, bonservis eline verilir, gönderilir. Bilmiyorum bir ödeme konusunda olur mu? Herhangi bir tazminat maddesi içermez diye tahmin ediyorum ama bekleyip görmekte fayda var. Şu bir, e, şu pencereden baktığımız zaman biraz olumsuz. Yani aldığımız oyuncuların hiçbir tanesinden bonservis bedeli elde edemiyoruz arkadaşlar. Daha büyüğü var, Maxi Gomez. Bakalım o Maxi Gomez sorunu nasıl aşılacak? Oyuncu dün Trabzon'a geldi. Nasıl feshedilecek? Nasıl gönderilecek? Bana göre en büyük gidecek oyuncular içerisindeki en büyük problem, sorun gibi e, Maxi Gomez'in durduğunu sizlere söyleyelim ve bakalım tabii ki Lahtimi konusunda e, en azından fesih noktasında nasıl bir yöntemle fesih edileceğini de e, kısa zaman içerisinde görmüş olacağız. Ee, en sona şeyi bırakıyoruz arkadaşlar. Yurt dışındaki Trabzonspor o futbolcunun transferini bitirdi haberine geleceğiz. Ama onun öncesinde Belçika basınında bir iddia, bir flash iddia. Trabzonspor'un Gent kulübünün on numarası Güney Koreli oyuncu Yun Song Hong'la e, görüşmelere başladığı iddiaları var. yirmi beş yaşında Güney Koreli oyuncu, bir yetmiş yedi boyunda, on numarada ve sekiz numarada e, forma giyebilen bir oyuncu. on iki kez Güney Kore milli takımının formasını giymiş. Bu sezon lig açısından yirmi maçta oynadı. dört gol, dört asist. Toplamda kırk üç. Yani ligden çok tabii ki orada biliyorsunuz ön eleme maçları var. E, playoff maçları var. Kupa maçları var. Toplamda kırk üç maç oynadı. E, gol sayısını dörtten yediye, asist sayısını da dörtten sekize çıkarmış. Yani kırk üç maçta toplamda yedi gol sekiz asistle oynamış. Gent kulübünün e, oyuncusu bir buçuk milyon euroya Gent kulübü oyuncuyu transfer etti ve şu anda da dediğimiz gibi Trabzonspor'un oyuncuyla ilgilenmeye başladığı, ilgilendiği iddiaları var. Bugün Belçika basınında e, bu haberler yer almaya başladı ama Trabzonspor'un tabii ki önceliği e, Muhammed Şam. Muhammed Şam'ı bitirmeye çalışacak. Artı Onuachu cephesinde de Trabzonspor artık e, bu hafta bu iki transfer bence artık gündemden çıkmalı. Neden çıkmalı? Olumlu ya da olumsuz. İnşallah olumlu biter. Çok fazla zaman kaybettik. Hani hoca bekleriz. Ligin ilk haftası da santrafor gelmesin ama önemli değil. beşinci hafta, altıncı haftası gelsin ama Onuachu gelsin demek istiyor. Direkt ismini vermese de doğru isim gelsin gibi bir ifade kullanıyor ama lige kötü başlarsak bunun hesabını kim verecek? E, mazeret üretildiği zaman kim çıkacak da bütün sorumluluk benim diyecek. E, o zaman bunların da en azından cevaplarını bir kere cevaplandırmak lazım diye düşünüyorum. Ben açıkçası bu işin çok uzadığını düşünüyorum. Sizinle aynı fikirdeyim. E, ama bu hafta özelinde biraz daha işi sıklaştırmayı planlıyor Trabzonspor.
Hem Onuachu hem Muhammed Şam cephesinden. Bakalım bir sonuç e, alabilecek mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Gelelim günün en önemli gelişmesine. Dün akşam saatlerinde arkadaşlar Çekya basınında bir flash iddia ortaya atıldı. Biliyorsunuz Slavia Prag takımı Muhammed Şam için teklif götürmüştü. Hatta hatta çok yüksek bir rakamın olduğu, e, Slavia Prag tarihinin en yüksek rakamı iddia edilmişti. Başkan da e, Clermont Başkanı da o dönem hatırlarsanız şöyle bir ifade kullanmıştı. yedi buçuk milyon euroluk bir teklif geldi. Kulübün ismini vermedi. Trabzonspor Kulübü'ne hani bunun üzerine çıkın, bu transferi bitirelim mesajını göndermişti. Şimdi tabii Slavia Prag'a baktığımız zaman en maliyetli oyuncusu şu ana kadar alınan tarihte dört milyon euro. Ve Slavia Prag e, için bu rakam tabii Trabzonspor'un verdiği beş beş buçuk milyon euro artı bir sonraki satıştan yüzde yirmi beşlik bir dilim masada konuşulurken Slavia Prag'la ilgili olarak bu iddialar gündeme geldi. Ancak dün akşam itibariyle Çekya basınında çıkan iddia şöyle: hani biz Slavia Prag olarak e, Muhammed Şam'ı transfer etme şansımız yok. Bizim beklentilerimizin çok uzağında ve Trabzonspor oyuncuyla ilgili olarak çok yakinen ilgileniyor ve bu transfer bitti gibi oyuncunun gelecek sezon Trabzonspor formasını giyme ihtimali çok yüksek gibi bir ifade kullandı. Tabii bu bilgi biraz yorum niteliği de var. Biz onların yaptıkları girişim sonuç vermeyince biz alma şansımız yok. En ciddi rakip Trabzonspor, o alır gibi de yorumlanabilir ama biraz daha sanki hani eğer kulüp bazlı bir e, alıntıysa bu, yazılan gazetedeki haber eğer Slavia Prag kulübünden alındıysa şu söylenmişse ya biz girişim yaptık ama rakamlar çok yüksek, çok güçlü bir aday var Trabzonspor, Trabzonspor'a oyuncuyu verecekler. Kulüpten aldığımız bilgi bu. Hani bu yönde bir yaklaşım gibi ise, çünkü bazen yorum haberleri yapılıyor. Biraz farklı şekilde yorumlanabilir ama genel anlamda haberin içeriğine baktığımız zaman Slavia Prag bu transferde artık yok. Çünkü maliyet çok yüksek. En güçlü aday Trabzonspor bu transferi bitirdi. Bitirecek gibi söylemler var. Gelecek sezon Muhammed Şam büyük bir olasılıkla Trabzonspor forması giyeceği ifade ediliyor. Tabii bu Çekya basınında çıkan bir iddia. Bizim buraya gelecek olursak biz de bu hafta içerisinde bu transferin biraz önce Çekya basınında çıktığı gibi arkadaşlar artık bitmesini bekliyoruz. Çünkü bu işi uzatmanın iki tarafa da bir faydası yok. Oyuncuya da bir faydası yok. Bir an önce gelip kendi kulübüyle, yeni takım arkadaşlarıyla tabii ki kaynaşması bekleniyor. Çünkü Trabzonspor çok uzun, ilk anlaşılan oyuncuydu arkadaşlar. Bugün geldiğimiz noktada en çok zaman harcanan, en fazla teklif yapılan Onuachu ve Muhammed Şam cephesi. Ee, tabii görüştüğümüz kişiler aldığımız bilgi çerçevesinde biz de farkındayız. Ee, ama hocamızın ısrarı var. Biraz daha bekleyeceğiz. Bu haftaki girişimlerde sonuçlandırmayı bekliyoruz. Şimdi bazı taraftarlarımız da şöyle yazıyor. Ya hep bu hafta diyorsunuz da Arkadaşlar hani bu bilgileri biz kendimiz oturduğumuz yerden uydurmuyoruz. Aldığımız bilgileri paylaşıyoruz. Bize söylenen neyse bakın ne diyoruz? Aldığımız bilgi, transferle ilgilenen kişilerin söylediği bu hafta bitirmeye çalışacağız. Ama bazen onların hesabı da tutmayabiliyor. Farklı bir e, bazı farklı sebeplerden dolayı işlerin uzadığını da net bir şekilde görebiliyoruz ama benim de anladığım kadarıyla Onuachu ve Muhammed Şam, e, Şam transferleri bu hafta içerisinde bitirilmeye çalışılacak. İnşallah bitirilir. Çünkü artık gündemden kalkması lazım. Çünkü Trabzonspor artık e, ufak tefek, yani kamptan geldik, neremiz eksik, nereye oyuncu alabiliriz, kimleri gönderebiliriz? Artık fırsat transferleri kovalaması lazım. Stoper transferini de bitirirse orada da Cigo biraz uzaklaştı. Dün söyledim. Ee, özellikle Almanya ve İngiltere'den teklifler olduğu yazıyor Fransa basınından. Trabzonspor'un son teklifine cevap vermedi. Gravillon görüşmeleri hala devam ediyor. Bu iki oyuncudan biri olabilir ya da araya son dakika başka bir isim gelir ama ben bu hafta stoper transferinin bitirilmesini bekliyorum arkadaşlar. Çünkü Mendy'yi oraya hapsetmek çok doğru değil. O yüzden bir an önce sağ ayaklı, tecrübeli, arkada tecrübesiyle beraber savunmayı da toparlayabilecek bir sağ ayaklı stopere Trabzonspor'un ciddi olarak ihtiyacı var. sekiz numara alınır mı sorusu var. Arkadaşlar bunun cevabını benim vermem zor. Ama Muhammed Şam alınırsa sekiz on oynadığı için bazen orada Ozan Tufan'la birlikte değişimli olarak o bölgede e, o bölgenin formasını giyerler diye düşünüyorum. Çünkü hocanın söylemi üç dedi ama bu kanun değil, kural değil. üç dedi diye illa üç oyuncu olacak değil. Belki sonra bir sekiz numara ihtiyacı doğabilir ama sekiz numara şu anda Umut var orada. Ee, Ozan Tufan da orada oynayabiliyor. Artı Muhammed Şam da dönüşümlü olarak oradaki yapıyı en azından e, çünkü Bardi'de kalacak gibi bir görüntü şu an sergiliyor. Tabii ki kontenjana bir bakılacak ama e, Bardi'nin de kalma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim. İnşallah bu hafta özelinde bu üç transfer Trabzonspor'un gündeminden çıkar. üç iskelet kadro oluşturacak mevki transferi yapılır. Artık Trabzonspor yoluna emin adımlarla gider. yirmi beş Haziran'da biliyorsunuz şey yirmi beş Temmuz'da ilk maçımız, ilk resmi müsabakamız Avrupa Kupaları ikinci öneleme müsabakasında karşı karşıya geleceğiz. Artık eksiklerin tamamen ortadan kalkması dileğiyle videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.